Merhaba. Bugün biraz elektronik yolculuğumdan bahsedeceğim. Nasıl hobiyle başladı ve bir mesleğe dönüştü. Belki bir mesleği nasıl seçeceğini düşünen genç kardeşlerimiz vardır. Onlara ilham kaynağı olabilir. Aslında işin özü bir hayat boyu merak alanlarını keşfetmek, neyi severek, hiç zorlanmadan, sana kolay gelerek yaptıklarını bulmak ve bunları bir hobiye dönüştürüp hem kendine hem çevrene hem de topluma faydalı bir şeyler üretebiliyor musun? Bu edindiklerinle bir şeyler yapıp edebiliyor musun? Sorusuna cevap bulmak. Bunları yaparak, deneyerek, keşfederek görmek. Bunlardan zamanla ürettikçe talep görenlerden de meslek olarak hem kendine hem çevrene fayda sağlayacak şekilde yolunu yürümek. Benimki nasıl başladı? Çok küçük yaşlarımda alınan bazı takıştırmalı oyuncaklarla çevremde gördüğüm hareketli nesnelerin, makinaların, araçların bir benzerlerini yapmaya çalışarak o küçük birbirine takıştırılan plastik nesnelerle, işte yuvarlaklar, dikdörtgenler, kareler veya dönen parçalar. Bunları birbirine takıştırarak o hareketli nesnelerin, makinaların bir benzerini yapmaya çalışmakla geçti. Merakım bu yönde gelişti. Makinalara ve teknik şeylere, fiziğe, kimyaya meraklıydım. Çocukluğumda evimizde ansiklopediler vardı. Okumaya teşvik edilirdik. Ve bunlardan bir kısmıyla da aslında bir yolculuk başlamış oldu. Benim merak alanlarımı besleyen ilk şey 10 ciltlik bir ansiklopedinin bu sayısıydı. Bu pek çok icatın, makinanın nasıl çalıştığını anlatan pek çok şeyle doluydu. Burada elektrikli olanlar da vardı. Babamın ve amcamın Elektrikle meslek olarak uğraşmaları sebebiyle de onlardan ötürü evimizde bazı alet edevat vardı. Daha sonra bunları merak etmeye başladım. Bulabildiğim bazı şeyleri nasıl çalışıyorlar araştırmaya başladım. <laughs> Bir kısmını bozdum çocukluk halimle. Bundan ötürü hoş karşılanmadığım durumlar da oldu. Her çocuğun belki başına gelmiştir. Fakat bana büyük öğrenme şevki verdi. Ve sadece o değil, fotoğraf da daha o zamanlardan benim ilgi alanlarımdan biri olmuştu. Ve elektrik, makina, fotoğraf, elektronik şeklinde kimya, bu alanlar gittikçe ilgimi çeker oldu ve bunlarda da bir şeyler yapmaya başladıkça, özellikle de okullarımızda o dönemler laboratuvarlar kuvvetliydi. Ortaokul olsun, ilkokul olsun, lise olsun. Oradaki laboratuvarlarda yapılan deneyler beni epey etkiliyordu. Biyoloji laboratuvarında, fizik laboratuvarında, kimya laboratuvarında, fen bilgisi laboratuvarında olan şeyler. Sonuçta ne olacağım fasikülü de ben bunlardan hangilerini olabilirim şeklinde beni düşündürüyordu. Ama zamanla elektrik, elektronik ağır bastı. Makine yanında yürüdü. Hala fena olmayan makine bilgisine sahibim. Üniversitede de elektrik mühendisliği okuyunca orada makine bilgisi de aktarıldı. İş, meslek gereği. Daha sonra bir kısım model uçağı vesaireye evrildi. Makinacılık şu aşamada doğrudan bir makine parçası yapmak şeklinde değilse de elektronik ürünlerde termal tasarım üzerine uzmanlaşmak şeklinde devam etti. O sıralarda babamın mesleğini öğrenmesinde etkili olan bu kitap bana da ilham oldu. Bunda pek çok elektrik konusu vardı. Hatta sonlarına doğru elektronik konuları da vardı. Buralardan İşte bu transformatörlerle, eski trafolardan tellerle sararak elektromıknatıslar yaparak veya trafolarla voltaj artırma işleri yaparak veya işte burada bulabildiğimiz elektronik devrelerin nasıl çalıştığını buralarda okuyup anlamaya çalışarak geçti bir dönem. O zamanlarda bütün elektronik aletlerin yanında kılavuzları ve içlerinden şemaları da çıkardı. Bu şemalardan öğrenebildiğim kadar şekilleri öğrenmeye çalıştım. Fakat anlayamıyordum tabii. Sonra Endüstri Meslek Lisesi'nden ve teknik liselerden arkadaşlarımın iş ve işlem yaprakları elektronik dersleriyle ilgili kitaplarından edindim. Milli Eğitim Bakanlığı'nın birkaç kitabını edindim o zamanlar. Ve böyle böyle elektronik konusu gelişmeye başladı. Sonra devre şemaları biriktirmeye başladım. Orta birde ilk bir pil, biraz kablo ve bir fener ampulüyle, sonra bir çivi etrafına sardığım bobin telleriyle başlayan yolculuk daha sonra elektroniğe iyice evrildiğinde etraftan devre şemaları toplamaya başladım. Onları çizerek ve nasıl çalıştığını anlatan eğer yazı parçaları bulursam onları okuyarak geçti. O yazıları buralara işlemeye başladım. Bazı hesaplar buldum. Çünkü beni sadece nasıl çalıştığı ve neyin nereye bağlanacağından öte nasıl hesaplandığı, onun hangi fikirle bir araya getirildiği gibi konular çok ilgilendiriyordu. Zamanla oralara da kaynaklar bulduk. Peki kaynak buldun, öğrendin, bunları da nasıl yapacaksın? O dönemlerde çok elektronik malzeme satıcısı yoktu. Özellikle bizim taşra gibi yerlerde. Hurdalıklardaki elektronik atıkların içinden malzeme sökerek başladı. İşte bir avuca belli bir sayıda malzeme çıkarırdın. Hurdacı bakardı onlara, tamam şu kadar ver derdi, verirdi. Veya işte böyle atıl başka cihazlar da bulduk. Mesela bir hesap makinesi, LED'li bir hesap makinesi. Bu tip şeyler, bunların bir kısmı da <laughs> yerli üretim. Çok da ilginç. Daha sonra Taşra olmasına rağmen kırtasiyelerin bazılarında yerli elektronik yayınlar olurdu. Bunlar epey ilgimi çekti. Çünkü buralarda nasıl çalıştıklarını anlatıyordu devrelerin. Bu çok önemli bir şeydi benim için. Pek çok şey öğrendim. Daha sonra yine o şeylerden bunların kaynak şeylerini öğrendim. Mesela bazı şemalar Elektor dergisindendi. O sıralarda Türkiye'de yayın yapan, elektronik üzerine yayın yapan İnkılap Kitabevi vardı. Bunun kitaplarından edindim. Bu ikisi ilk kitabım. Yıllar sonra, geçen sene mesela Sahaf'tan da şunu buldum. Bu seri bayağı birkaç kitap daha olması lazım ama belki sizlerde vardır hepsi. Bunlar aracılığıyla bir şeyler öğrendim. Bunların bir kısmını yapıp uygulamaya çalıştım. Tabii malzemeyi bulmak kolay değildi. Ama ona rağmen yine de elektronik malzeme satan tamirci, bu elektronik tamircileri vardı. Onlardan alabiliyorduk. Bir ayağım İstanbul'da olduğu için de Selanik pasajı, Karaköy'deki diğer pasajlar, işte Bankalar Caddesi'ndeki Menevşehan vesaire, Büyük Balıklıhan, Küçük Balıklıhan, Karaköy pasajı, onların hepsini işte o zamanlar meşhur Çığır Elektronik vesaire, bunların hepsini gezerek, öğrenerek, onlardan malzeme alarak, o zamanlar Şirinevler'de de malzeme satılırdı, Kadıköy'deki Yazıcıoğlu İşhanı'nda da malzeme satılırdı. Oralardan elektronik malzemeler alarak bunları devam ettirdim. Daha sonra Selanik Pasajı'nda dergi satıldığını gördüm. O zamanlar Doğu Kontuarı vardı. İstrati Eleftheria diye. Onun bizzat sponsor olduğu bazı yayınlardan edinmiştim. Bu Radyo Amatörleri Cemiyeti'nin resmi şeyiydi. Bunu mesela oradan almıştım. O devirlerde devrelerin anlatımının yapıldığı sayılı şeylerdendi. Bu ağırlıklı olarak İstanbul temelli olduğu için de İTÜ'de hocalık yapan bazı kişilerin burada yazıları çıkardı. Daha sonra Yüce Yayınları, Francis Verlag'ın kitaplarını çevirerek iş yaptılar. Burada da Yüce Yayınları üzerinden aslında Türkiye elektronik dünyasına çok büyük katkı yapmış Veysel Güleryüz ismini anmamız gerekir.
Ve yine İsmail Kanık, bu kitapların yazılmasını sağlayan, onu da anmamız gerekir. Benzer şekilde geçenki videonun altına not yazmış olan arkadaşımızın da güzel bulduğu şekilde Celal Dutar öğretmenimizin de ismini anmalıyız. Daha sonra işte bilgisayar o çağlarda Commodore, Sinclair XL, Atari, onların furyasıydı. Onlarla ilgili çok hevesim vardı. Bilgisayar hevesim arkadaşlarımın bir kısmında vardı bunlar. Ama bizim imkanımız olmuyordu onları almaya. Fakat üniversite yıllarında İstanbul'da okurken bu dergileri işte o Karaköy Selanik pasajından aldım. Yani bunlar Türkçe çıkan, gördüğünüz gibi şimdiye kadar gösterdiğim tamamı Türkiye'de elektronik dünyasında Türkçe çıkan dergiler. Bu Elo Elektronik Almanya'daki çıkan yaklaşık 3 derginin toplamı bir şeydi. Yine Münip Öniz ismini burada görüyoruz. Önemli insanlardan elektronik dünyasına katkı sağlayan. Yani pek çok şey öğrendim bu kitaplardan. Yine burada Veysel Güleryüz ismi önemli. Çok değişik şeyleri nasıl çalıştığını görmek. Bunların bir kısmının malzemelerini eğer o zamanki şeyimizle gücümüz yetiyorsa alıp yapmak şeklinde oldu. Daha sonra telsiz merakım başladı. Çok sonraları bir 27 MHz verici ve işte süper rejeneratif alıcı yapmak şeklinde veya bozduğum radyolardan kısa dalga bantını telsiz bantına ayarlamak şeklinde olaylar yürüdü. Üniversitede elektrik mühendisliği okuyordum. Laboratuvarlar çok ilgimi çekmişti. İTÜ'nün çok sağlam laboratuvarları vardı. Çok da sağlam kütüphaneleri vardı. Benim üniversite hayatım boyunca ki uzatmalı geçti. Son 2 yılını da hem çalışıp hem okudum. Bütün üniversite hayatım boyunca üzerimde hep 2 kitap oldu. 2 kitap alma hakkımız vardı. Bir kitabı 15 gün tutabiliyorduk ve işte bir 15 gün daha uzatabiliyorduk duruma göre.
Kitap eğer çok talep gören bir kitapsa uzatma izni vermiyorlardı. Ancak orada çok fazla sayıda İngilizce, Fransızca, Almanca hem süreli yayınlar hem de kitaplardan pek çok şey öğrendim. Hem fakültenin kütüphanesinde hem bizim bölümün kütüphanesinde hem elektronik haberleşme mühendisliğinin kütüphanesinde hem de Mustafa İnan kitaplığında pek çok kaynak <laughs> neredeyse tamamı o dönem, okuduğum dönem boyunca benim elimden geçmiştir. Çünkü merakı ne kadar beslersek o kadar şey öğreniyor ve onunla bir şey üretebilir hale geliyordum. Bunları o dönemki kataloglardan, bulabildiğim Philips kataloglarından veyahut da işte başka firmaların hangi firmalar vardıysa o dönem kitaplıkta onların işte Signetics vardı hatırladığım veya işte ne vardıysa hatırlayamıyorum şu an markaları. Onların kataloglarından çektiğim şeylerle elektronik olayım devam etti. Dergilerden fotokopiler çekiyordum, kitaplardan fotokopiler çekiyordum. Bir dönem sonra da okulun önünde tezgah açan bazı sahaf tarzından eski dergileri satan insanlar vardı. Veya işte o dönem Beyazıt'taki o çınar altında sahafların önündeki alanda bazı insanlar tezgaha benzer şeyler çıkarırlardı. Kitaplar veya dergiler. Bu dergileri ilk zaman oradan almıştım. Fark ettiyseniz Elektor dergisi Türkiye'de de Türkçe yayınlanıyordu. <laughs> Bu Fransa baskısı. Aynı konular, aynı kapak. Sadece ülkeye göre bir iki konu değişiyor. Merak alanlarına göre. Ama çoğunlukla aynı şeyler. Çok önemli bir durumdu. Bunların içlerinde bilgi kartları vardı. O bilgi kartları bize epey şey anlatırdı. Yani en azından bazı malzemeleri tanıtırlardı. Ve içlerindeki devrelerle de nasıl çalıştığı da anlatıldığı için pek çok şey öğrenirdik. Bunlarla iyice elektronik bilgim pekişti. Üniversitedeki kütüphane kaynaklarını kullanarak hatta diğer arkadaşlardan, tabii bizim bölümümüzde de vardı elektronik dersler ama diğer arkadaşlardan da işte çünkü biz mikrodalga veya RF devreleri görmemiştik ama ben öğrendim kaynakları araştırıp bularak, onların kitaplarından fotokopiler çekerek.
Elektor dergisi hala yayında. Bu bir zamanlar Türkiye'de yabancı dergileri satan kitapçılara da gelirlerdi. Büyük kitapçılarda olurdu. Bu en son 2010'da aldığım bir Elektor dergisi. Elektor hala yayında. Ama Türkiye'de satılmıyor artık. O zamanlar yine Türkiye'de satılan diğer bir yabancı dergi olarak Maplin aslında bir şeyin toptan dağıtıcı gibi bir şeydi aslında. Ama böyle yayınları da vardı. Yanında bunun bir CD verilirdi şurada gördüğünüz şekilde. Onun içinde kataloglar olurdu. Çeşitli malzemelerin data sheetleri olurdu. Burada hem bazı şeyler anlatılırdı, teoriler, hem de o elemanlar tanıtılırdı. O elemanlarla yapılmış şeyler tanıtılırdı. Daha sonra sahaflardan başka yabancı dergiler edindim. Bunlar aracılığıyla da pek çok şey öğrendim. Bu merakım hala devam ediyor. 2020 yılından Almanca bir dergi. Ben şeylerin teknik anlatıldıktan sonra dillerine bakmam. Yani bir konu orada vardıysa onları alırım. Daha sonra hem Milli Eğitim Bakanlığı'nın elektronik üzerine olan işte vericiler, ses devreleri ile ilgili kitaplarını aldım. Hem de işte çeşitli yazarların elektronik üzerine kitaplarını aldım. Üniversite kitaplarım vardı. Üzerine işte çeşitli çalışma hayatına girdikten sonra da çeşitli firmaların katalogları aracılığıyla pek çok şey öğrendim. Yani sahaflardan malzeme almayı seviyorum. Burada gördüğünüz eski kitapların hepsi sahaflardan toplanıp bulundu. Daha sonra elektronik tasarım ve onların çeşitli standartlara uydurulması, o standart testlerinden geçirilmesi üzerine uzmanlaştım. Elektromanyetik uyumluluk, elektronik kart üretimi, ölçme tekniği, bunların testleri ve termal tasarım ilgi alanlarım. O dönemlerde ilk bilgisayar merakımdan ötürü çok büyük bir zamanım okulun bilgisayar odasında geçiyordu. 80-86 serisi ilk bilgisayarlar, o zamanlar DOS var, Windows yeni yeni çıkıyor. O dönemlerde C, C++, Pascal öğrendim. O zamanlar Borland firması vardı. Onun Turbo C'si, Turbo C Pascal'ı meşhurdu. Onlarla başladım. İşte Java vardı bir zaman.
Fortran'dan C, C++ ve Pascal'a geçtikten sonra, sonrasında da Delphi ve Visual Basic çıktı. Epey grafiksel görünümü düzgün programlar da yapmaya çalıştım. Sonra çağın şeyin Python öğrendim. Raspberry Pi vesaire. Bu kitabı en son Almanya'ya gittiğimde fuar ziyaretimde bu üç kitabı yan yana aldım. Birisi yapay zeka ile kodlama, diğeri de bizzat yapay zekanın nasıl yapılacağı ile ilgili bir kitap. Yani yapay zekanın felsefesi üzerine de şu sıralar ilgileniyorum. Meslek hayatım çeşitli firmalarda geçti. Bunların birkaç tanesinde kendi işimi yaptım. Son olarak bu firmadan da 18 yıl çalıştıktan sonra emekli oldum. O sırada çalışırken aynı zamanda yüksek lisans yaparak da yüksek elektrik elektronik mühendisliği olarak elektronik yolculuğuma devam ediyorum. Bu elektromanyetik uyumluluk laboratuvarında çalışırken bir fotoğrafım, çok eski zamanlar, o zaman epey gençtim. Daha sonra da iş hayatından kopmadım. Şu an bildiklerimi startup firmalara aktarıyorum. Onun dışında fuarları geziyorum. En son Berlin'deki IFA 2025 fuarına gittim. 2023'te de dünyanın en önemli teknik otomasyon üzerine teknik fuarlarından olan Hannover Messe'ye gitmiştim. Ve o sırada Almanya'dan biraz elektronik malzeme bulur muyum ümidiyle Berlin'de bir malzeme satıcısı aramıştım. Bir tane kalmış. Sadece bir tane. Bütün elektronik malzeme satıcısı şeyler, dükkanlar kapanmış. Çünkü internet hepsini vurmuş. Almanya'da meşhur Conrad varmış. Onun şubeleri de dahi kapanmış. Bilinen sadece bu firmayı bulabildim. Ve oradan bir dergi ve lambalı amplifikatörler için bazı soketler, Türkiye'de soketler kolay bulunmuyor, aldım.
Dolayısıyla işin özü şu, merak alanlarını severek, yorulmadan yapıp ettiklerini, onu yaparken zaman nasıl geçtiğini anlamadığın konuları veyahut da uğraşları bulursak, onların üzerine beslersek ve üretirsek, buradan çıkacak şeyler hem kendimize hem etrafımıza faydalı olacak şekilde bir üretime dönüştürebilirsek, bunlar eninde sonunda insana faydalı yollar açıyorlar. Bu yollar insanın ömründeki ferahlığına, mutluluğuna katkı sağlıyorlar. Dolayısıyla bu şeyi bir yol olarak hayatta seçmek faydalı olabilir. Sadece elektronik ve makine konuları değil, aynı zamanda fotoğraf, yapay zeka konuları da benim önüme pek çok alan açtı. Fotoğraf alanında derneklerde, yönetim kurulunda bulundum. Seminerler verdim. Fotoğraf, uzun pozlama fotoğraf ve fotoğraf ile yapay zeka kullanımı üzerine. İstanbul Street Photo Festivali'nde konuk olarak çağrıldım. Orada fotoğraf ve yapay zeka anlattım. Geçtiğimiz sene Bursa Fotofest'te, Uluslararası Fotoğraf Festivali'nde yine konuk olarak çağrıldım. Fotoğraf ve yapay zeka konularını anlattım. Onun öncesinde İzmir'de 3. ve 4. Uluslararası İzmir Fotoğraf Günlerinin düzenlemelerinde gönüllü olarak çalıştım. Ve ilk sergide bir timelapse atölyesinde katılımcı olarak idim. Dördüncü olanında da uzun pozlama atölye yürütücüsü olarak atölyedeki arkadaşlarla beraber bir sergi açtık. En son geçtiğimiz sene Romanya'da bir fotoğraf kulübüyle orada ortaklaşa sergi açtık. Onlar da karşılık olarak buraya, Türkiye'ye gelecekler. Onları İzmir'de misafir edeceğiz. Dolayısıyla merak alanlarını bulmak, beslemek ve bunlardan faydalı üretimlerle aynı zamanda maddi gelir kapısı olabilecek ve insanlarla paylaşacak, çoğaltabileceğin, etrafına katkı sağlayabileceğin şeyler bulmak önemli. Özellikle günümüzde yurt dışında da ağırlıklı gelişmekte olan Açık kaynak, kolektif üretim konuları önemli. Şu an kullandığımız Android, Linux, pek çok şey aslında bu açık kaynak, ortak çalışmanın ürünü. Bunun yazılımdan donanıma kaymış open hardware hareketi de var. Bu tip şeyleri beslemek, kolektif insanlığın kolektif eserlerine katkıda bulunmak önemli diye düşünüyorum. Hem donanım hem yazılım açısından GitHub ortamında, Instructables ortamında işte pek çok başka açık kaynaklı yazılım ve donanım ortamlarında insanlar üretiyorlar ve ürettiklerini paylaşıyorlar. Bizim de ülke olarak buraya verdiğimiz katkılar gittikçe büyüyor. Pek çok insanın Türkiye'den yetişmiş insanların oralarda katkılarını paylaştığını görmek sevindirici. Ben de bu hareketi destekliyorum. Bu videoyu da bu tarz bir şeyi destek olsun için aslında yapmak istedim. Hem de genç kardeşlerimize nasıl bir yoldan gidilebilir canlandırabilmeleri için akıllarında belki ilham olabilir. Teşekkürler.